Seyahat etmek heyecan verici bir deneyim olabilir ancak altmış beş yaşın üzerindeki yaşlılar için genellikle fark edilmeyen bir dizi risk ve zorluk da beraberinde gelir. Bu videoda yaşlıların seyahat ederken karşılaşabilecekleri bu gizli zorluklara ışık tutmayı amaçlıyoruz. Amacımız seyahat sırasında ortaya çıkabilecek çeşitli sağlık riskleri ve duygusal etkiler hakkında farkındalık yaratarak yaşlıların ve ailelerinin seyahatlerine daha iyi hazırlanmalarını sağlamaktır. Bu riskleri anlamak çok önemlidir çünkü bunlar genel seyahat deneyimini önemli ölçüde etkileyebilir. Kronik sağlık sorunlarının yönetilmesinden tanıdık olmayan ortamlarda yol bulmaya kadar yaşlılar genç gezginlerin hiç düşünmeyeceği engellerle karşılaşabilir. Ayrıca seyahatin duygusal yükü de çok ağır olabilir. Özellikle yaşlılar kendilerini yeni ve zorlu durumlarda bulduklarında endişe, yalnızlık ve hatta kafa karışıklığı gibi duygular ortaya çıkabilir. Bu sorunları ele alarak yaşlıların güvenle seyahat etmelerini ve maceraları hakkında bilinçli kararlar almalarını sağlamayı umuyoruz. Bu videoda yaşlılıkta seyahatin gerçeklerini gösteren değerli bilgiler ve kişisel hikayeler paylaşacağız. Seyahate çıkmadan önce sıvı alımını sürdürmek, gerekli ilaçları almak ve düzenli sağlık kontrolleri yaptırmanın önemini anlamak gibi sağlık risklerini azaltmaya yönelik pratik ipuçları tartışacağız. Ayrıca yaşlıların seyahatin stresiyle başa çıkmalarına yardımcı olacak duygusal stratejileri, arkadaşlarla seyahat etmenin ve sevdikleriyle açık iletişim kurmanın faydalarını da keşfedeceğiz. Amacımız yaşlıların deneyimlerini paylaşabilecekleri ve birbirlerinden öğrenebilecekleri destekleyici bir topluluk oluşturmaktır. İzleyicilerimizle etkileşim kurarak, yaşlılara bu zorluklarla yalnız olmadıklarını hatırlatarak, dostluk ve anlayış duygusunu beslemeyi umuyoruz. Konuyu derinlemesine incelerken kendi seyahat deneyimlerinizi veya sevdiklerinizin deneyimlerini düşünmenizi öneririz. Birlikte yaşlılıkta seyahatin karmaşıklıklarını aşabilir ve her yolculuğun sadece keyifli değil, aynı zamanda güvenli ve doyurucu olmasını sağlayabiliriz. Yaşlılar için seyahatin gizli zorluklarını ortaya çıkarırken ve önümüzdeki macerayı kucaklamak için gerekli bilgileri edinirken bize katılın. Seyahat etmek heyecan verici bir macera olabilir ancak yaşlılar için özellikle bağışıklık sistemi açısından önemli sağlık riskleri de oluşturabilir. Yaşlandıkça bağışıklık sistemimiz doğal olarak zayıflar ve farklı ortamlarda karşılaştığımız yeni virüs ve bakterilere karşı daha savunmasız hale geliriz.
Bu artan duyarlılık seyahat ederken özellikle endişe vericidir. Çünkü tanıdık olmayan patojenlere maruz kalmak, mücadele etmesi daha zor enfeksiyonlara yol açabilir. Bu noktayı açıklamak için Ali'nin hikayesini ele alalım. altmış sekiz yaşındaki Ali yeni yerler keşfetmeye hevesliydi. Ancak seyahatle ilgili risklerin tam olarak farkında değildi. Yurt dışına yaptığı bir seyahat sırasında kalabalık bir havaalanı ve hareketli bir turistik yerle karşılaştı ve burada çeşitli bölgelerden gelen çok sayıda insana maruz kaldı. Heyecanına rağmen George kısa süre sonra solunum yolu enfeksiyonu geçirdi ve günlerce yataklara düştü. Onun deneyimi yaşlıların seyahat sırasında özellikle kalabalık veya hijyenik olmayan koşullarda ne kadar kolay enfeksiyon kapabileceğini gösteren bir uyarı niteliğindedir. Ali'nin hikayesi kişisel sağlık sınırlarının farkında olmanın önemini vurgulamaktadır. Yaşlılar herhangi bir seyahate çıkmadan önce sağlık durumlarını değerlendirmeli ve mevcut tıbbi durumları, ilaçları ve genel fiziksel uygunlukları gibi faktörleri göz önünde bulundurmalıdır. Seyahat planlarının bireysel sağlık ihtiyaçlarına uygun olduğundan emin olmak için sağlık uzmanlarına danışmak çok önemlidir. Kişisel sınırlarını bilmek, yaşlıların sağlık risklerine maruz kalma olasılığı daha düşük destinasyonları seçmek de dahil olmak üzere seyahat planları hakkında bilinçli kararlar almalarına yardımcı olabilir. Ayrıca yaşlılar seyahat ederken bağışıklık sistemlerini korumak için proaktif önlemler almalıdır. Bu önlemler arasında sık sık el yıkama, el dezenfektanı kullanma ve hasta kişilerle yakın temastan kaçınma gibi iyi hijyen uygulamaları yer alır. Seyahat sırasında vücudun su ihtiyacını karşılamak ve dengeli beslenmek de bağışıklık fonksiyonlarını destekleyebilir. Sonuç olarak seyahatle ilişkili potansiyel riskleri anlamak yaşlılar için hayati önem taşır. Enfeksiyonlara karşı artan duyarlılıklarını kabul ederek ve kişisel sağlık sınırlarını fark ederek yaşlılar keşiflerin keyfini çıkarırken sağlıklarını korumak için önlemler alabilirler. Seyahat ödüllendirici bir deneyim olabilir ancak bilinçli ve dikkatli bir yaklaşımla maceraların hem keyifli hem de güvenli olmasını sağlamak önemlidir. Seyahat etmek heyecan verici bir deneyim olabilir ancak genellikle ilaç alma saatleri de dahil olmak üzere günlük rutinleri bozar ve bu da yaşlılar için önemli zorluklar yaratabilir. Seyahat ederken ilaçların zamanında ve düzenli olarak alınması karmaşık hale gelebilir ve bu da dozların atlanmasına veya yanlış uygulanmasına neden olabilir. Bu aksaklık özellikle kronik rahatsızlıkları olan kişiler için ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu noktayı açıklamak için Ahmet'in hikayesine bir göz atalım. yetmiş yaşındaki Gerald, ailesiyle birlikte bir haftalık gemi seyahatine çıkacağı için çok heyecanlıydı. Hipertansiyon ve diyabet için günlük ilaç tedavisi görüyordu. Ancak seyahatin rutinini nasıl etkileyeceğini tam olarak düşünmemişti. Gemide aktivitelerin heyecanı ve saat farkı nedeniyle sabah ilaçlarını almayı unuttu. Hatasını fark ettiğinde ise çok geçti. Kan basıncı yükseldi ve seyahatin geri kalanında kendini kötü hissetti. In deneyi Ahmet'in seyahat sırasında ilaç dozlarının atlanmasının potansiyel sağlık risklerini ortaya koymaktadır. Yaşlılar için özellikle evlerinden uzaktayken düzenli bir ilaç alma programını sürdürmenin sağlıkları için hayati önem taşıdığını bilmeleri çok önemlidir. Bu tür durumları önlemek için seyahat sırasında ilaçları yönetmek için sağlam bir plan yapmak şarttır. İlk olarak yaşlılar seyahat sürelerini ve saat dilimi değişikliklerini dikkate alan ayrıntılı bir ilaç programı oluşturmalıdır. Hap düzenleyiciler dozları takip etmeye yardımcı olabilir ve mobil cihazlarda alarmlar hatırlatıcı görevi görebilir. Ayrıca gecikmeler veya öngörülemeyen durumlar için ekstra ilaç taşımak akıllıca olacaktır. İlaçları orijinal ambalajlarında ve açık etiketlerle saklamak da özellikle uluslararası seyahatlerde karışıklığı önleyebilir. Ayrıca yaşlılar seyahate çıkmadan önce sağlık uzmanlarına danışarak ilaç rejimlerinde gerekli değişiklikleri görüşmelidir. Bu proaktif yaklaşım evlerinden uzaktayken sağlıklı ve güvende kalmalarını sağlayabilir. Tıbbi bir sorun durumunda ilaçların, dozajların ve acil durumlarda aranacak kişilerin listesini hazır bulundurmak da faydalıdır. Önceden planlama yaparak ve ilaç ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak yaşlılar sağlıklarından ödün vermeden seyahatlerinin tadını çıkarabilirler. Sonuç olarak doğru stratejilerle seyahat sırasında ilaç programını sürdürmek kolaylaşır ve yaşlılar maceraları sırasında harika anılar biriktirmeye odaklanabilirler. Seyahat sırasında tıbbi bakıma erişim, özellikle özel sağlık ihtiyaçları olan yaşlılar için zorlu bir görev olabilir. Yurt dışında özellikle dil engelleri ve farklı sağlık sistemlerinin devreye girdiği tanıdık olmayan ortamlarda zamanında ve uygun bakım almanın karmaşıklığı çok zorlayıcı hale gelebilir. Seyahatin güvenli ve keyifli geçmesi için bu zorlukların farkında olmak çok önemlidir. Bu noktayı açıklamak için Ruth'un deneyimini ele alalım. yetmiş beş yaşındaki Hasan uzun zamandır beklediği Avrupa seyahatine çıkacağı için çok heyecanlıydı. Ancak yabancı bir şehirde geçirdiği ikinci gününde şiddetli göğüs ağrısı ve nefes darlığı yaşadı. Panik içinde Ruth ve seyahat arkadaşları yakınlarda bir hastane bulmak için çabaladılar. Dil engeli semptomlarını anlatmasını zorlaştırdı ve bakım almakta gecikmeler yaşandı. Sonsuz gibi gelen bir süreden sonra Hasan nihayet bir doktor tarafından muayene edildi ve acil tedavi gerektiren ciddi bir rahatsızlığı olduğu teşhisi kondu.
Bu deneyim Hasan'a büyük bir sıkıntı yaşatmakla kalmadı, aynı zamanda tanıdık sağlık hizmetlerinden uzak olmanın potansiyel risklerini de ortaya koydu. Hasan'ın hikayesi, seyahat ederken tıbbi acil durumlara hazırlıklı olmanın önemini hatırlatıyor. Yaşlılar tıbbi yardıma ihtiyaç duyma olasılığını göz önünde bulundurmalı ve riskleri azaltmak için proaktif önlemler almalıdır. Seyahate çıkmadan önce hastaneler ve klinikler dahil olmak üzere varış noktasındaki sağlık tesislerini araştırmak ve acil durumlarda bu tesislere nasıl ulaşılacağını öğrenmek akıllıca olacaktır. Ayrıca tıbbi acil durumları kapsayan seyahat sigortası yaptırmak gönül rahatlığı ve finansal koruma sağlayabilir. Acil durumlarda sağlık hizmetleri sağlayıcıları için çok önemli olabilecek ilaç, alerji ve tıbbi durumların bir listesini yanınızda bulundurmak da faydalıdır. Ayrıca yaşlılar tıbbi bir sorun durumunda yardımcı olabilecek bir refakatçi ile seyahat etmeyi düşünmeli ve ihtiyaçları için iletişim kuracak ve onları savunacak birinin yanlarında olmasını sağlamalıdır. Seyahat sırasında tıbbi bakıma erişimin karmaşıklığını kabul ederek yaşlılar olası zorluklara daha iyi hazırlanabilirler. Sonuç olarak bilgili ve proaktif olmak beklenmedik sağlık sorunlarıyla karşılaşılsa bile seyahatin olumlu bir deneyim olarak kalmasını sağlamada önemli bir fark yaratabilir. Doğru hazırlık ile yaşlılar, tanıdık sağlık hizmetlerinden uzak olmanın getirdiği riskleri en aza indirirken maceralarının tadını çıkarmaya odaklanabilirler. Seyahat, keşif ve macera için heyecan verici bir fırsat olabilir, ancak yaşlılar için duygusal olarak da yıpratıcı olabilir. Yeni ortamlar, alışılmadık kültürler ve rutin değişiklikler, özellikle yaşlılar için zorlayıcı olabilecek kafa karışıklığına ve strese yol açabilir. Farklı ortamlarda dolaşırken yaşlılar kalabalık havaalanları, turistik yerler veya yeni bir şehirde yolunu bulmak gibi basit eylemlerin yarattığı duyusal aşırı yüklenmeden dolayı kendilerini bunalmış hissedebilirler. Bu duygusal gerginlik seyahatin keyfini kaçırabilir ve genel refahı etkileyebilir. Bunu açıklamak için Osman'ın deneyimini ele alalım. yetmiş üç yaşındaki Osman uzun zamandır gitmek istediği bir yeri ziyaret etmek için sabırsızlanıyordu. Ancak vardığında kendini kaybolmuş ve endişeli hissetti. Tanımadığı çevre, dil engelleri ve farklı gelenekler kendisini yalnız ve stresli hissetmesine neden oldu. Osman yeni ortama uyum sağlamakta zorlandı ve bu durum seyahatinin heyecanını gölgeledi. Osman'ın deneyimi tanıdık ortamların ve bunların sağladığı rahatlığın önemini vurgulamaktadır. Birçok yaşlı için seyahatin duygusal zorlukları önemli olabilir ve bu duyguların geçerli olduğunu kabul etmek çok önemlidir.
Macera peşinde koşmak genellikle övgüyle karşılanır ancak yaşlılar için duygusal refahlarını öncelikli hale getirmek çok önemlidir. Bu, daha tanıdık veya daha az bunaltıcı yerleri tercih etmek veya daha kısa ve daha kolay yönetilebilir seyahatler seçmek anlamına gelebilir. İzleyicileri dünyanın her köşesini keşfetme baskısından çok duygusal sağlığa değer vermeye teşvik etmek çok önemlidir. Aileyi ziyaret etmek, en sevilen yerlere geri dönmek veya stres seviyesi düşük aktiviteler yapmak gibi kişisel rahatlık düzeyine uygun seyahat deneyimleri aramak tamamen kabul edilebilir. Ayrıca yaşlılar seyahatleri sırasında destek ve güven verebilecek arkadaşlarıyla seyahat etmeyi düşünmelidir. Güvenilir bir arkadaş veya aile üyesinin olması, yabancı ortamlarda kaygı duygusunu hafifletmeye ve güvenlik hissi yaratmaya yardımcı olabilir. Sonuç olarak seyahat stres kaynağı değil, neşe ve zenginleştirici bir deneyim olmalıdır. Seyahatin yaşlılar üzerinde yaratabileceği duygusal yükü kabul ederek ve dikkatli seçimler yaparak yaşlılar hayatlarını zenginleştiren olumlu deneyimler yaşayabilirler. Duygusal refahı ön plana çıkarmak, yaşlıların seyahatin güzelliğinin tadını çıkarırken zihinsel sağlıklarının da öncelikli olmasını sağlar. Doğru yaklaşımla seyahat, yaşlıların benzersiz ihtiyaçlarına göre uyarlanmış, tatmin edici ve zenginleştirici bir deneyim olabilir. Videonun genelinde macera arzusu doğal olmakla birlikte yaşlıların seyahat deneyimleri peşinde koşmak yerine sağlıklarına ve duygusal dengelerine öncelik vermelerinin çok önemli olduğunu vurguladık. Bu, kişisel sağlık sınırlarını anlamak, tıbbi bakım planlaması yapmak ve bir seyahatin ne zaman çok yorucu olabileceğini fark etmek konusunda proaktif olmak anlamına gelir. Bilinçli kararlar alarak ve gerekli önlemleri alarak yaşlılar sağlıklarından ödün vermeden seyahatin tadını çıkarabilirler. Son olarak tartışılan önemli noktaları düşünmenizi ve bunların kendi seyahat planlarınıza veya sevdiklerinizin seyahat planlarına nasıl uygulanabileceğini değerlendirmenizi öneririz. Unutmayın, seyahat stres veya sağlık riski kaynağı değil, mutluluk ve zenginleştirici bir deneyim olmalıdır. Sağlık ve duygusal dengeye öncelik vererek yaşlılar hayatlarını zenginleştiren olumlu seyahat deneyimleri yaşayabilirler. Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız, yaşlılara ve onların benzersiz seyahat ihtiyaçlarına özel, daha değerli içerikler için kanalımıza abone olmanızı öneririz. Bu videoyu beğenmeyi ve bu bilgilerden yararlanabilecek arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Birlikte yaşlıların güvenli ve keyifli seyahatlerini destekleyen bir topluluk oluşturabilir ve her seyahatin unutulmaz olmasını sağlayabiliriz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Yaşlıların güvenle ve sağlıklı bir şekilde seyahat etmelerini sağlayacak daha fazla ipucu ve hikayeyi gelecek videolarımızda paylaşmayı dört gözle bekliyoruz.